Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, İsviçre merkezli dev banka UBS altın fiyatlarında hedef değiştirdi. Banka, Amerika Birleşik Devletleri makroekonomik riskleri ve güçlü yatırım talebi sebebiyle 2026 sonu ons altın tahminini 3600 dolara çıkardı. Bankanın Haziran ve Eylül 2026 dönemleri için ons altın tahmini ise 3700 dolar oldu. Dolayısıyla altının 2026'nın 3. çeyreğinde yükselmesi, 4. çeyreğinde ise düşmesi bekleniyor. Bankanın ayrıca özellikle ETF'ler ve merkez bankalarından gelen güçlü alım talebinin yanı sıra dolarizasyon karşıtı eğilimlerin altın fiyatlarını daha da yukarı taşımasını beklediği belirtildi. Bankanın, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapışkan enflasyon, trend altı büyüme ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, olası politika gevşetmeleriyle birlikte doların zayıflamasının altın fiyatlarını destekleyeceğini öngördüğü aktarıldı. UBS, notunda Amerika Birleşik Devletleri makroekonomik riskleri, Fed'in bağımsızlığına yönelik sorular, mali sürdürülebilirlik endişeleri ve jeopolitik gelişmelerin dolarizasyon karşıtı eğilimleri ve merkez bankaların daha fazla alımını desteklendiğini görüyoruz. Görüşümüze göre bu faktörler altın fiyatlarını daha da yükseltecektir dedi. Ekonomist Muhammed Bayram, altın ve borsadaki son gelişmeleri değerlendirdi. Bayram, altındaki yatay seyir ve yükseliş potansiyelini şöyle açıkladı. Altın şu anda tam bir anlaşma çıkmamasından kaynaklı yukarı yönlü. Trump ile Putin'in görüşmesi, Avrupa liderlerinin de katıldığı toplantılar ve Zelenski'nin rolü piyasaları etkiliyor. Trump, savaşın devam etmesinin kendi ekonomisine zarar verdiğini, Fed'in faiz politikalarını etkileyebileceğini ve altın fiyatlarının bu belirsizlikle beslendiğini vurguluyor. Altının yıl sonu itibarıyla 4750 Türk Lirası seviyesine çıkabileceğini öngörüyoruz. Avrupa, savaşın bitmesini istiyor çünkü uzun süren çatışmalar ekonomik zarar getiriyor. Paritede 1,16 seviyeleri, Türkiye'nin ihracat ve ithalat dengesini etkiliyor. Altın ve değerli emtialar ise belirsizlikten beslenerek yükseliş trendini sürdürüyor. Geçtiğimiz ay borsa en fazla kazandıran yatırım aracı oldu. %8,99 civarında artış sağladı. Altın ise enflasyona yakın bir performans gösterdi. Yükseliş trendine giren borsaya yabancı yatırımcıların ilgisi devam ediyor. Faizlerin düşmesiyle birlikte şirketlerin kârları artacak ve yerli yatırımcılar da borsaya girmeye başlayacak. Fed'in Eylül ayında faiz indirmesiyle BIST 100 endeksinde yıl sonunda %50'ye yakın artış bekliyoruz. Bazı hisselerde bu oran %20'ye kadar çıkabilir. Yatırımcılar altının ani yükselişine alıştı. Bu yüzden heyecanlı değil. Mevduat faizleri düşük ama yine de altının getirisi üzerinde. 500 bin TL'yi bankaya yatıran bir kişi, 32 günlük vadede yaklaşık 17 bin Türk lirası gelir elde ediyor. Bu da altın ve döviz getirisiyle karşılaştırıldığında cazibesini koruyor.
Bizde yatırımcılar yükseliş trendine giren araçlara hızlı giriş yapıyor. Borsa sene sonuna kadar kazandıracak ve yıl yatırımcısı açısından hareketli geçecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TGRT Haber canlı yayınında piyasalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Gram altında 6.000 lira hedefi için tarih veren Memiş, alım fırsatı olarak gördüğü rakamları da aktardı. Gram altında alım fırsatı için rakam veren Memiş, şu an itibarıyla gram altın 4415 lira serbest piyasalarda, uluslararası piyasalarda ons altın 3338 dolar seviyesinde. Aşağıda 3305 dolar seviyesini, yukarıda 3368 dolar seviyesi var. Bu bant aralığında dalgalanma bekliyoruz. Asıl trendin pozitif açıklamalarla birlikte yılın son düşüşü olarak, alım fırsatı olarak gram altın tarafında 4354-370 lira seviyelerini görebiliriz, dedi. Yatırımcılara önemli bir uyarı yapan Memiş, 2 haftalık süreç içerisinde piyasalarda yeni gelişmeler olacak. Yatırımcıların tatil modundan çıkması gerekiyor. Rusya-Ukrayna, Orta Doğu, İsrail gibi gelişmeler altın tarafından fiyatlanacak, ifadelerini kullandı. Gram altın yıl sonunda 5000 lira olur mu sorusuna cevap veren Memiş, yıl sonu beklentim 4500 lira. Ben şu an için 5000 lira seviyesini beklemiyorum. Ancak öngörülemeyen bir gelişme olursa yine yorumlarız. Ancak benim için 4500 lira zirve seviyesi. Bugünkü koşullara göre baktığımızda, ons altındaki geri çekilmeler gram altını frenleyebilir. Benim nazarımda gram altında 4500 lira seviyesi pik seviyesi. Ons altında da 3500 dolar seviyesi pik seviyesi. 2026 beklentim farklı. Özellikle 2026'nın ilk çeyreğindeki hedefim gram altında 6000 lira seviyesi şeklinde konuştu. İsviçre merkezli UBS, altın fiyatı beklentilerini yukarı yönlü revize etti. Banka, Mart 2026 için ons başına altın tahminini 3500 dolardan 3600 dolara yükseltti. Nisan ayında da 2025 sonu tahminini 3200 dolardan 3500 dolara çıkarmıştı. TradingView'in aktardığına göre UBS, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki makroekonomik riskler, dolar karşıtı eğilimler ve güçlü yatırım talebini gerekçe göstererek bu revizyonu yaptı. Banka ayrıca Haziran 2026 sonu için öngördüğü fiyatı 200 dolar artırarak 3700 dolara yükseltti. Eylül 2026 sonu için de aynı hedef korundu. Investing'in haberine göre UBS, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki makroekonomik riskler, Fed'in bağımsızlığına dair tartışmalar, mali sürdürülebilirlik kaygıları ve jeopolitik gelişmeler, dolarizasyon karşıtı eğilimleri ve merkez bankaların altın alımlarını destekliyor. Bu dinamiklerin fiyatları daha da yukarı taşıyacağını düşünüyoruz. Bugün saat 09.24 itibarıyla ons altın 3337,77 dolar, Gram altın ise 4390,33 liradan işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir televizyon programında altın fiyatları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Memiş, gram altının 2026 yılının ilk çeyreğinde 6000 TL'ye ulaşabileceğini öne sürdü. İslam Memiş, gram altın fiyatlarında bir geri çekilme yaşanabileceğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Şu an itibarıyla gram altın 4415 lira serbest piyasalarda, uluslararası piyasalarda ons altın 3338 dolar seviyesinde. Aşağıda 3305 dolar seviyesini, yukarıda 3368 dolar seviyesi var. Bu bant aralığında dalgalanma bekliyoruz. Asıl trendin pozitif açıklamalarla birlikte senenin son düşüşü olarak, alım fırsatı olarak gram altın tarafında 4354-370 lira seviyelerini görebiliriz. Memiş, önümüzdeki 2 hafta içinde piyasalarda yeni gelişmelerin olacağını vurgulayarak yatırımcıları tatil modundan çıkmaya çağırdı. Gram altında yıl sonu beklentisinin 4500 Türk Lirası olduğunu belirten Memiş, 2026 yılı için daha iddialı bir tahminde bulundu. Memiş, bugünkü koşullara göre baktığımızda ons altındaki geri çekilmeler gram altını frenleyebilir. Benim nazarımda gram altında 4500 lira seviyesi pik seviyesi. Ons altında da 3500 dolar seviyesi pik seviyesi. 2026 beklentim farklı. Özellikle 2026'nın ilk çeyreğindeki hedefim gram altında 6000 lira seviyesi şeklinde konuştu. Hafta sonundan bu yana Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna ve Rusya devlet başkanları ile yaptığı görüşmeler piyasalara yönelik belirsizleri daha da artırdı. Fed faiz kararları ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine ilişkin beklentiler altın fiyatlarının yönünü belirleyecek. Altın yeniden yükselişe geçecek mi? İsviçre merkezli banka UBS tahminlerini revize etti. İşte detaylar. Geçtiğimiz hafta Trump ve Putin'in Alaska'da yaptığı görüşme tüm dikkatleri çekerken toplantı sonrası her iki liderin verdiği karışık mesajlar piyasalarda belirsizliği artırdı. Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmesine yönelik atılan adımların ikinci ayağı olan Trump-Zelenski görüşmeleri de piyasaların yönünde etkili oldu. Toplantı sonrası Zelenski, Putin ile ikili müzakereye hazır olduğunu açıkladı. Zelenski ile Putin'in bir araya geleceği bir sonraki zirvenin 2 hafta içinde yapılması bekleniyor. Altın fiyatları dar bir bant aralığında sıkışmış durumda. Fiyatların yükselişine Fed belirsizliği ve küresel politika tarafındaki gelişmeler etkili oluyor. Yüksek Amerika Birleşik Devletleri reel faiz oranları ve değer kazanan Amerika Birleşik Devletleri dolarının etkileri de sarı metalin olumsuz etkilenmesine neden oluyor. Buna karşın Amerika Birleşik Devletleri iş gücü piyasalarındaki tartışmalı yavaşlama ve Trump yönetiminin para politikalarında gevşemeye gitmesi faiz oranları düşürebilir. Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvilinin getirisi 18 Ağustos'ta %4,28 olarak görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranlarının %2,7 ile beklentilerin üzerinde gelmesi faiz indirimlerini desteklemedi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin borç yükünün artması ile Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri faiz indirimi bekliyor.
Ve Hazine Bakanı Bessent, Fed'in 50 baz puanlık indirim yapması gerektiğini sık sık yeniliyor. Ons altın hisse senedi piyasalarındaki yüksek seviyelerle beraber yüksek tahvil getirilerine rağmen 3300 dolar bandındaki hareketlerine devam ediyor. Bu hafta yapılacak Fed'in yıllık Jackson Hole Sempozyumunda Fed Başkanı Jerome Powell'ın vereceği mesajlar da etkili olacak. Enflasyon duyarlılığını ve temkinli adımlarını istikrarlı şekilde devam ettiren Fed'in Eylül ayında 250 baz puanlık gevşemeye gitmesi beklentisi piyasalarda %84 oranına kadar yükseldi. Yıl sonuna kadar iki faiz indirimi bekleniyor. 22 Nisan tarihinde 3500 dolarlık zirvesini gören ons altın, 19 Ağustos tarihi itibariyle zirvesinin altında 3338 dolar seviyelerinden fiyatlanıyor. Altın fiyatlarını yüksek bulan yatırımcı gümüş tarafında yeni fırsatlar bulabiliyor. Spot gümüşte ons başına 38 dolar direnci kırıldı. Yurt içi piyasalarda gram gümüş 50,01 liradan işlem görüyor. Altın fiyatlarını ayakta tutan merkez bankaların altın alımları 2 yılı aşkın süredir devam eden tarihi zirvelerin gerisine düştü. Dünya Altın Konseyi, merkez bankaları tarafından 2025'in ikinci çeyreğinde 166,5 ton altın satın alındığını bildirdi. Bu, 2022'nin ikinci çeyreğinden bu yana en düşük çeyreklik oran. 2025'in ilk yarısında satın alınan 415 ton, 2024'ün ilk yarısına göre %21 düşüş gösterdi. Geçtiğimiz yıl merkez bankaları 1089 tonla rekor alım gerçekleştirdi.